Bir dünya içerik.
Bir dünya içerik.
dergiCE.
Dergice'den herkese merhaba. Dil öğrenmek bize çoklu becerilerimizi geliştirme, hafızamızı güçlendirme ve daha fazla algılayabilme yeteneği gibi pek çok yarar sağlar. Öğretmen, öğrenci ve İngilizce öğrenmek isteyen herkes için en iyi uygulamaları sizler için araştırdık. Bu uygulamaları aynı zamanda okullar veya üniversiteler mevcut müfredatlarına ek olarak öğrencilerine ödev şeklinde sunabilirler. Birbirinden faydalı bu uygulamalar neymiş? Hadi birlikte inceleyelim. 1. Duolingo. Bugün dünyada en popüler İngilizce öğrenme uygulamasıdır ve yeni başlayanlar için şiddetle tavsiye edilir. Dünyada 200 milyondan fazla insan yeni dil öğrenmek için bu uygulamayı kullanıyor. Duolingo bir konuyu temelden alarak her bölümde size 7 kelime öğretir. Dersleri tamamlamada kazandığınız beceri ve puanlarınızı yapılandırır. Uygulamanın oyunlaştırılmış öğrenme sistemi sayesinde günde 20 dakika harcayarak İngilizce öğrenebilirsiniz. Egzersizler kullanıcıların kelimeleri etkili bir şekilde öğrenmesine ve incelemesine yardımcı olacak biçimde düzenlenmiştir. 2. Speaky. Dünyadan dil partnerleri bulmanıza yardımcı olan bir uygulama. Üye olarak Uluslararası Dil Değişim Topluluğu'na katılıyorsunuz. Ardından Speaky'de İngilizce, Türkçe, İspanyolca, Fransızca, Almanca, Çince ve 110'dan daha fazla dilde ana dili konuşan arkadaşlarla bağlantı kurabilir, pratikler yapabiliyorsunuz. En hızlı, en etkili ve en doğal yolla speaking aktiviteleri yaparak dilinizi geliştirebilirsiniz. 3. HelloTalk. Dünyanın dört bir yanından native konuşurlar sizin öğretmeniniz olabilir. Bunun için dil değişimi uygulamaları güzel bir araçtır. HelloTalk uygulaması ise kendisine özel araçları ile dil öğrenmeyi ve pratik yapmanızı ücretsiz bir şekilde sizlere sunuyor. İngilizce, Türkçe, İspanyolca, Fransızca, Almanca, Çince ve daha birçok dilde fırsatlar sunuyor. Farklı dil öğrenmek, yabancı arkadaşlıklar kurmak ve dünyayı keşfetmek isteyenler için oldukça güzel bir uygulama.
4. BBC Learning English. Bir dili öğrenmenin en iyi yolu her gün biraz pratik yapmaktır. Bu uygulama en sevdiğiniz dersleri ve sunumları kullanımı kolay, fantastik bir paket haline getiriyor. İngilizcenizi güncel tutmanın en iyi yolları dil bilgisi eğitimi almak, telaffuzunuzu geliştirmek ve konulara göre yeni hikayeler öğrenmekten geçer. Günlük konuşmalarımızda kullanacağınız yeni cümleleri öğrenmek isterseniz bu uygulama tam da size göre. Genel İngilizce, Six Minutes English, Business English, Ödüllü Teams Telaffuz Atölyesi, haber incelemeleri ve daha fazlası bir arada. 5. Oxford Advanced. İçerisinde 185.000 kelimeden fazla ifade ve anlamlar yer almakta. İngiliz ve Amerikan İngilizcesi aksanınızı geliştirmek için kelime ve örnek cümleleri sesli bir biçimde dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda uygulama, kelime dağarcığınızı genişletmek için bazı kelimelerde size renkli resimlerle örnek veriyor. Bu da akılda kalıcılığı sağladığı gibi öğrenmeyi de oldukça kolaylaştırıyor. 6. Rosetta Stone. Diğer dil uygulamalarından çok farklı bir şekilde tasarlanmış. Dil öğrenmeye başlayan küçük çocuklar gibi bize nasıl öğreneceğimizi öğretmeye çalışıyor. Temel kelimeleri öğrenmenize yardımcı olacak şekilde tasarlanmış alıştırmalar bulunuyor. Platformda tüm kelimelerin, cümlelerin ve seslerin İngilizce olduğunu göreceksiniz. Bu sürükleyici bir deneyim kazanmanızı sağlıyor. Birçok farklı kültürden İngilizce bilenlerin konuşmaları ve aksanlarını tanıma, telaffuzunuzu geliştirmeye yarayan iyi bir uygulama. 7. LearnEnglish Gramer. Dil bilginizi gerçekten iyi bir şekilde geliştirmek istiyorsanız her seviyedeki İngilizce öğrenenlere oldukça yardımcı bir uygulama. Konu başına 20 etkinlik içerdiği gibi 12 grammar konusu ele alıyor. Ayrıca İngiliz veya Amerikan İngilizcesi ile ilgilenenler seçim yaparak uygulamadan faydalanabilirler. 8. Mondly. Bu uygulamanın dil öğretme sistemi klasik uygulamalardan farklı. Net bir şekilde ses aktörleri tarafından seslendirilmiş profesyonel sohbetler dinleyerek öğretim amaçlanıyor. Uygulamada başlangıç düzeyindeki bir sohbetle başlayıp hızlıca temel kelimeleri öğrenmenizi sağlıyor. Doğal konuşma ve aralıklı tekrar algoritmaları sayesinde dil öğrenmenizi kolaylaştırıyor.
9. ELSA Speak. Uygulamanın altyapısında gelişmiş konuşma tanıma teknolojisi kullanarak bir Amerikalı gibi İngilizce konuşmanıza yardımcı oluyor. Size Amerikan İngilizcesinde günlük konuşmaları, dil bilgileri ve deyimleri nasıl okuyabileceğinizi gösteriyor. Uygulamanın zenginleştirilmesinde dünyada alanında uzman eğitimlerden destek alınıyor. Her gün 10 dakikalık İngilizce konuşma pratiği yaparak bu uygulama ile İngilizcenizi çok fazla geliştirebilirsiniz. 10. Voscreen. Size kısa videolar izleterek İngilizce öğrenmenizi kolay ve eğlenceli hale getiriyor. Film, klip, belgesel veya çizgi film izleyerek yabancı dil öğrenme sürecinizi artırabilirsiniz. Sesli diyaloglarla doğal yoldan İngilizce kelimenin telaffuzlarını kolayca öğrenebilir, böylece dinleme, okuma ve hızlı anlama seviyenizi geliştirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin de yararlandığınız uygulamalar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.